Sabah dua etmek için buraya geldi.
Rakshi mi geldi? Hem de eve.
Evet ama sen neden atlıyorsun?
Hayır. Hayır, atlamıyorum. Feyzullah amcanın buraya gelmesine nasıl izin verdiğini merak ettim.
Sanki ezelden beri düşmanmışız gibi konuşuyorsun. Neyse şimdi lütfen Ekrem'i ara. Ben namaz kılacağım. Ne karar vermişler öğren, bana söylersin sonra.
Seni yalancı, beni kandırdın. Neredesin? Sus! Her zaman aynı şeyi yapıyorsun. Saat 4'te evde olmam gerekiyordu. Ama sen ve burgerin yüzünden eve ancak şimdi gelebildim. Sana da burgerine de yazıklar olsun Nedim, cehennemin dibine kadar yolun var.
Nedir bu?
Demir hindi.
Ne kadar çok.
6 paket aldım. Hepsi sende kalabilir.
Neden ben? Anladım. Senin yüzünden teyzem beni dövmüştü, bu yüzden.
Hayır, ondan değil. Sadece ağlamana dayanamadım. Sende kalsın. Ben artık anneannemlerde kalacağım.
Bunu da yanında götür.
Hayır, olmaz. Annem eğer kız gibi demir hindi yersem dayımın oğlunun benimle alay edeceğini söyledi. Bu yüzden aptalca hobilerimi burada bırakıyorum.
Eğer bu kadar kötü bir şeyse ben neden alayım?
Çünkü sen kötü bir kızsın da ondan.
Sensin o.
<laughs> Ağlak surat. <laughs> Ağlak surat.
Sensin o. Ağlak suratmış.
Sabahın bu saatinde araba kornasını kim çalıyor?
Rakshi'yi okula götüren servis aracı geldi. Bu kız her gün servise geç biniyor.
Olamaz, gitmiş.
Ne?
Servisin şoförü. Korna çalıyordu. Onun yüzünden uykumdan oldum. Burası düzgün bir mahalle. Nasıl bu şekilde korna çalabilir? Nasılsa bir daha gelir. Ne zaman geri gelir?
Sanırım saat 2'de.
2'de.
Evet.
Ona iyi bir ders vereceğim. Görüşürüz saygısız.
Bu hiç doğru değil. Evliliğim benim özel hayatım. Bu yüzden asla bana zorla bir şey yaptıramazsınız. Sana gelince, bana İslam ve şeriattan örnekler verdin. Ama bilmediğin bir şey var. Boşanmak Allah katında pek makbul bir şey değildir.
Konuyu başka bir yöne çekmeye çalışma çünkü işe yaramaz. Bu kararı bütün mahalle birlikte aldık.
Ben de bu kararı kabul etmiyorum. Sizin göreviniz sadece komşuluk etmek. Ne yapacağımı söylemek değil. Bana böyle baskı yapamazsınız.
Pekala, kabul etme. O zaman biz de başka bir yol buluruz.
Nasıl bir yolmuş bu?
Evi boşaltıp defolup gideceksin. Evet, evliliğin senin özel hayatın. Ama şu anda kaldığın ev sana ait değil.
Bakalım ev sahibin seni mi yoksa mahalleliyi mi dinleyecek? Kimi dinleyeceği belli.
Gidelim.
Abi. Abi. Annem Kur'an okumaya gideceğini söyledi. Yemeğini soğutmuşsun. Bir an önce buraya gelip yemeğini yemen gerekiyor.
Şimdi sana sıcak yemek vereceğim.
Dur yapma. Dayak yemeyi hak edecek ne yaptım ben?
Yo yo, çok güzel bir yemek. Hemen git buradan.
Dur.
Hadi hadi kaybol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.